Öncelikle ikinci online dersimize hoş geldiniz. Bugün Word programında tablo oluşturmayı sizlerle göstereceğim. Bunun uygulamalarını yapacağız. Daha sonrasında sizlerin Facebook'ta oluşturacağınız eğitim sayfalarıyla ilgili görüşlerinizi alacağım. Bu çalışmalarımızı bugün sürdüreceğiz online dersimiz içerisinde. Şimdi ekran görüntümü paylaşacağım sizinle ve ekran görüntümü paylaştıktan sonra ben adım adım Word'de belirli işlemler yapacağım. Ve sizlere belirli vakit vereceğim yaptığım işlemleri sizin de uygulayabilmeniz için. Bu nedenle iyice dinleyelim ve uygulayalım. Şu anda ekran görüntümü paylaşıyorum sizinle birazdan. Ekran görüntüm görünüyor mu şu anda? Word ekran görüntüsünü görebiliyor musunuz? Tamam, şimdi paylaşacağım. Hemen paylaşıyorum. Bu biraz vakit alıyor paylaşırken. Yani 30 saniye gibi bir süre alıyor. Şimdi paylaşacağım, meraklanmayın. Evet, ekran görüntümü paylaşıyorum. Biraz vakit alacak, dediğim gibi 30 saniye gibi bir süre alacak ekran görüntüsünü paylaşımı. Evet, şu anda ekran görüntümü sizlerle paylaştım. Görebiliyor musunuz? Word ekranım görünüyor mu? Buradan size merhaba yazdım. Görüntüleyebildiniz mi? Tamam, o zaman dersimize başlıyoruz. Hiçbir problem yoksa. Şimdi bugün Word'de tablo oluşturma konumuz. Word programımızı açalım ilk önce. Hepiniz sizler de açın ki uygulamamıza başlayabilelim. Geri kalmayasınız. Evet, Word programını açtıktan sonra tabii ki kayıt işlemlerinizi yapıyorsunuz. Kaydediyorsunuz ilk önce sayfanızı. Biz de kaydedelim. Ben desktop'uma kaydediyorum. Uygulama olarak. Uygulama 2 dosyası olarak şu anda kaydettim. Bugün Word'de tablo oluşturmayı göstereceğim sizlere. Tablo oluşturmak için Word sayfamızı açtıktan sonra, Word dokümanımızı açtıktan sonra üst tarafta belirli menüler var zaten. Bu menülerden Insert menüsünü seçiyorsunuz. Insert menüsünü seçtikten sonra Altta da sizin de gördüğünüz seçenek gibi Table seçeneği bulunmaktadır. Buradan tablomuzu rahatlıkla çizebiliyoruz. Ama tabii bunun ince detayları da vardır. Bunları da göstereceğim sizlere ki problem yaşamayalım. Insert'ten Table'a tıkladıktan sonra bu birinci tablo çizme modelimizdir. Burada belirli kareler görmekteyiz. Bu kareleri sağa doğru alırsak sütunlarımızı, aşağıya doğru indirirsek de satırlarımızı oluştururuz. Şu anda kaç tane oluşturalım? 5 tane sütun oluşturalım. 5 tane de satır oluşturalım. Sizler de bunu uygulayın. Evet, sizler de bu işlemi uygulayın. Tekrardan tekrarlıyorum. Insert'ten Table diyorsunuz. Table dedikten sonra karelerde sağa doğru giderseniz sütunlarınızı oluşturursunuz. Aşağıya doğru inerseniz de satırlarınız oluşur. Bu şekilde bir tablo oluşturalım. 5x5'lik bir tablo. Evet, bu tablomuzu oluşturduktan sonra örneğin şu üst kısma ben haftalık ders programı yazmak istiyorum ama gördüğünüz gibi aralarında belirli çizgiler var ve ben bu çizgileri ortadan kaldırmam gerekiyor ki ortaya bir başlık yazısı yazabileyim diye. Bunu yapabilmem için ne yapıyorum? Şu üst taraftaki satırı seçiyorum. Hepsini seçiyorum üst taraftaki satırları ve buraya mouse'umuzun sağ tıkıyla tıklayarak Merge Cells diyorum. Sağ tık Merge Cells diyorum. Bunun anlamı ne? Hücrelerimizi şu şekilde tek bir satır haline getiriyor. Ve biz de istediğimiz bir yazıyı, bir başlığı buraya yazabiliyoruz. Evet, sizin de uygulamanızı bekleyelim. Tekrardan anlatıyorum. Tablomuzu oluşturduktan sonra üst satırda belirli bir haftalık ders programı diye bir başlık atmak istiyorum örneğin. Ama bu satırlarımızın arasında boşluk olması gerekiyor. Tek bir hücre haline gelmesi gerekiyor. Bu nedenle ne yapıyorum? İlk önce üst satırı hepsini mouse'umla tarıyorum. Taradıktan sonra üzerine sağ tıklıyorum ve Merge Cells diyorum. Merge Cells dedikten sonra ben buraya artık istediğim bir başlığı düzgün bir şekilde yazabilirim. Ne yazalım? Haftalık ders programı. Bu şekilde haftalık ders programı yazımızı yazıyoruz. Daha sonra Home kısmından bunu ortalayabiliyorum. Yazı boyutlarını değiştirebiliyorum. Bunları geçen derslerimizde göstermiştim. Bold yapabiliyoruz. Bu şekilde haftalık ders programı uygulamamızı başlığını, yani tablomuzun başlığını yazabildik. Şu anda sizlerin yorumlarını okumak istiyorum, yapabildiniz mi diye. Ondan yazarsanız Ben de geri dönüt alabileceğim. Evet, hücreleri birleştirdir. Hücreleri bu şekilde birleştiriyorum. Evet. Bir problem var mı? Yapabildik mi? Yazabilirseniz bana. Evet, bir problem yok herhalde. Evet, o zaman devam ediyorum. Şimdi tablomuzdaki düzenlemeleri yapmak için ilk önce tablomuzun üzerine iki kez tıklıyoruz. İki kez tıkladıktan sonra üst taraftaki menülerde Design ve Layout menüleri aktif hale gelecektir. Görüldüğü gibi. Tabi bunun menülerin aktif olabilmesi için tablomuzun üzerine bir kez tıklıyoruz. Bir kez tıkladıktan sonra Design ve Layout menüleri aktif hale geliyor. Buradan da yazımızın düzenlemelerini yapabiliriz. Mesela aşağıya bir tane daha örneğin bir satır eklemek istiyoruz. Bu satırı nasıl ekleyeceğiz? Sağ tıklarız. Sağ tıkladıktan sonra tablomuzun üzerine Insert, alt tarafa eklemek istiyorum. Insert dedikten sonra Insert Rows Below deyince hemen bir alta bir satır daha ekleyecektir tablomuzun. Peki tablomuzun içerisine belirli yazılar yazmak istiyoruz ama bu yazıların işte diyelim ki dikey veya yatay olarak görüntülenmesini istiyoruz. Tablomuzun üzerine tıklıyoruz bir kere. Dediğim gibi diğer menülerin de açılabilmesi için Design ve Layout menülerinin. Bu tablonun üzerine bir kez tıkladıktan sonra örneğin bir tane ne yazalım? Saat yazalım. Saat yazdıktan sonra ben bunu dikey olarak görüntülenmesini istiyorum örneğin. Ne yaptım? Tablomun üzerine bir kez tıkladım. Bir kez tıkladıktan sonra Layout menüsünü tıkladım. Layout menüsüne tıkladıktan hemen sonra da buradan Text Direction kısmı bulunmaktadır. Tabii ilk önce yazınızı da seçmeniz gerekiyor. Yazınızı da seçtikten sonra Text Direction kısmından yazınızı şöyle dikey bir biçimde de değiştirebilirsiniz yönünü. Tabii yine eski haline de döndürebilirsiniz. Görüldüğü gibi tabloların çizgileri düzeltilebilir şekildedir veya genişletilebilir, daraltılabilir şekildedir. Bunları siz üzerine bir kez tıklayarak şu şekilde basılı tutacaksınız mouse'unuzun. Şu şekilde hareket ettirebilirsiniz. Peki diyelim ki bunları siz tabii uygulamaya çalışın şu anda. Buradan da Layout bölümünden yine diyelim ki bu saat yazısını biraz daha ortaya almak istiyoruz. Ortaya almak için şurada Layout menüsünde Text Direction'ın sol tarafında yine bunları düzenli bir şekilde hizalamamızı sağlayan menüler bulunmaktadır. Bu hizalamamızı sağlayan menülerle görüldüğü gibi şöyle ortaya doğru hareket ettirebiliyoruz veya biraz daha aşağıya doğru yakınlaştırabiliyorum. Sizler de bunların uygulamasını yapınız şu anda. Ben de sizin yorumlarınızı okumak istiyorum şu anda.